Gölge, nasılsın canım? Sen kocaman olmuşsun, abi olmuşsun ama. Oo, çok vahşi olmuşsun. Gel bakalım. Gel bakalım, arkadaşların var mı? Bak benim var. Arkadaşlarım var benim. Senin var mı? <laughs> Bisikletin var mı? <laughs> Senin de bisikletin var mı? <laughs> Gölge, hadi bir gülümse. Bak bana küstü. Gölge bana küsmüş, gölge bana küsmüş, arkasını dönmüş. Layla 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 la. Gölge. Ha, kızları mı? Ha, tamam. Gölge bana küsmüş. <laughs> Gölge. Gel bakalım. Bak dön hadi. <laughs> Ay şuna elini uzatma da. Evet evet. Tabii. Bu var ya bu. Bak poz veriyor. Bak bak bak. Ha. Sen ne cicisin. Hayır hayır hayır. Sen kime yaptın? Hayır hayır hayır. <laughs> Tamam tamam. Ay kız vallahi seni tanıyor.
Görüyor musun komutunu?
Bak bak bak. Evet tamam. Semra arkanı dön. Arkanı dön. <laughs> Ay vallahi Sibel. Sibel sana da havlıyor mu? Heh. Ay bak gördün mü? Bak bak. Yalnız eline dikkat et. Parmağını uzatma. Pirana gibi götürürmüş. Değil mi? Ay hayır hayır. <laughs> Bana da mı havlıyorsun? Kime havladın? Kime havladın sen? Çektim çektim. Günaydın. Günaydın. İki kişi misiniz?
Yok.
İnan niyetim vardı. Konuşuyordum ama bir türlü
Melda'cığım ya vallahi gör.
Sen de yaz bana hadi dedim.
Bak sarıldığımızı bile test ediyorum. Bak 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 başkanımız. Hoş geldin hocam. Nasılsın? Bayağıdır görüşemedik de. Hanginize diyeyim? <laughs> Yani ne güzel dans.